Tamam, toparlarız. Burada arkadaşlar ölmedim. 50 aboneye bir beni ulaştırın. Burada abone olduysanız şey yazın. Bazılarınız gözükmüyor. İkinci tur. Çok fena batırıyorum bu sefer. Hiç 3 yıldız alamadım bu oyunda. Burada nerede yaşadığımı sormayın. Ben size söyleyemem. Zaten söylesem de gelemezsiniz yani yüksek ihtimalle. 21. saniye. Evet arkadaşlar, daha demin annem <laughs> geldi de bir merhaba dedim. Çok uzun sürüyor şu lavları yok etmek. Ay, hem lav hem şey. Kaç saniye olacak? Son tur kaç saniye olacak? Bir düşünün. Ve tahmin yapın. Ses çıkardım. Elmas var. 3 elması da almak lazım. Aldım. Bu sefer kısa sür. Hadi. Bir elmas mı ama 3 tane <laughs> elmas aldım. Bu arada yani ölmedim falan, hatta bunu daha bugün paylaştım. Burada belli abone ya. Çok fazla bir isteğim mi var? Eski kanalım 84 aboneydi. Edit paylaşayım yoksa paylaşmayayım mı? UFC gollerimi de belki paylaşırım. Burada reklam değil. Ama zevkli bir oyun, haberiniz olsun. Telefonumun şarjı 2 bu arada. 3 tane elmas. Hadi 3 tane elmas. Bu sefer çok hızlı oldu. 2 mi nasıl ya? 6 saniyede yaptım. 99'un geliyor. Orada okulumun ismini falan da yani söyleyemem. Çünkü o zaman anlarsınız. Yani şehrin ismini barındırıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sadece belli abone.